Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir tane vatoz aldım. Akvaryum burada. Vatozun. 10 liraya aldım. Duruyor. Demin aşılamasını yaptım. Aşılama biraz şey oldu. Sıkıntılı oldu. Yani çok akvaryum çok su doldurduğumdan dolayı poşeti full elimde tuttum. Çünkü bırakınca su yükseliyordu, yere dökülüyordu. O yüzden hem kamerayı hem de şeyi tutamadım. Arkadaşlar böyle aldım bir tane 10 liraya. Bir de arkadaşlar bir tane şöyle arka fon aldım. Bunu da 10 liraya aldım. Bir de çift taraflı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir yorumlara şunu yazın. Şu taraf 1. Yani hangi tarafı yapıştırayım? Şu taraf 1. Bu tarafta 2 arkadaşlar. 1, 2 diyenler bu taraf. 1 diyenler bu kadar. En çok hangi taraf gelirse sizin kararınız. Sizin şeyinizi, sizin verdiğiniz kararla ben yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bir tane de yapıştırmak için böyle bir tane bant aldım. Lazım olur. Bir de ışıklandırma için böyle bir ledi, şimdi bugün şeffaf bantla ya da bir tane bir şey var, onu alacağım, onunla yaparım. Onu ledi de şöyle koyayım. Arkadaşlar az kala aşılarken ledin üstüne su döküyor. Zor anda şey yaptım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu like atın. Beğenmeyi de unutmayın. Hadi bay bay.